Merhaba arkadaşlar. Bu videoda üç boyutlu hazır karakter ve animasyon platformunda çalışacağız. Önce karakterimize animasyon ekleyeceğiz. Çok uzatmadan videoya geçelim. Mixamo adlı siteden karakter seçiniz. Karakterin idle ve T-pose animasyonunu indiriniz. Bende olduğu için indirmeden gösteriyorum. Şimdi uygulamamıza geçelim. Assets klasörünün içine yeni bir klasör açıp adını karakter koyalım ve indirdiğimiz animasyonları atalım. Attıktan sonra önceden hazırlamış olduğumuz platforma T-pose olanı atalım. Sağ tarafta bulunan Add Component'e tıklayıp animatör ve karakter controller ekleyelim. Ardından karakter klasörümüzün içine gördüğünüz gibi animatör controller ekleyelim. Bu eklediğimiz kontrolleri T-pose'un içindeki animatöre atalım. Ardından animatör paneline idle olarak indirdiğimizi atalım. Ve loop time, time yazan yere tik atalım. Çalıştırdığımızda animasyonumuzun çalıştığını göreceksiniz. Bu videoda bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.